Sevgili dostlar, Anadolu'nun gizli köşesinde hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle mutlaka görmeniz gereken yerlerden biri olan Ayrancı ilçemizi hep birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Güzel Karaman'ın güzel ve özel ilçesi Ayrancı. Ayrancı tarihinin M.Ö. 2000 yıllara kadar uzandığı bilinmektedir. Ayrancı toprakları üzerinde Hititler, Bizanslılar, Karamanoğulları, Selçuklular ve Osmanlılar hakimiyet kurmuş ve yaşamıştır. İlçenin en eski yerleşim birimi Divle Sancağı olarak anılan Üç Harman Köyü'dür. Ayrancı, İç Anadolu bölgesinin güneydoğusunda yer almaktadır. İlçenin doğusunda Ereğli, batısında Karaman, güneyinde Mersin ve kuzeyinde ise Karapınar bulunmaktadır. Ayrancı tüm şehirlerin kesim noktası olması bakımından birçok tarihi ve kültürel mirasa da ev sahipliği yapmaktadır. Ayran Dede Türbesi. Yavuz Sultan Selim 1514 yılındaki Çaldıran Seferi sırasında Ayrancı'dan geçmektedir. Bölgeye vardığında ise bir akarsu üzerinde tam tamına 12 adet köprü görür ve bu köprüden askerlerin geçmesini ister. Askerler bu arada temiz su bulmak için yoldan geçen Hilmi Dede adında bir kişiyle konuşmaya başlarlar. Hilmi Dede yorgun olan askerleri görünce onlara su yerine ayran ikram etmeyi teklif eder ve Soku Taşı adındaki bir taşta ayran yaymaya başlar. Komutan gülerek "Hilmi Dede, bu kadar ayran koskoca orduya yeter mi?" dedikten sonra tüm askerler o ayrandan içmeye başlar ve o ayran hiçbir şekilde bitmez. Komutan hayretle Hilmi Dede'ye bakarak "Bundan sonra senin adın Ayran Dede olsun" der ve Ayrancı ismini bu tarihi olaydan sonra alır. Namı diğer Ziya Efendi Köprüsü. Ayrancı'da yer alan Ziya Efendi Köprüsü yüzyıllar boyunca ayakta kalmaya başarmış, çeşitli restorasyon çalışmaları ile hala ayakta kalabilmiştir. Rivayete göre Yavuz Sultan Selim İran seferindeyken bu köprüyü kullanmak istemiş fakat Ziya Efendi ve adamları buna engel olmuştur. Yavuz Sultan Selim ise ordularını köprüden değil de azgın sulardan geçirmeyi tercih etmiştir. Hala varlığını koruyan Ziya Efendi Köprüsü görülmeye değer bir yapıttır. Ayrancı'nın kalbi olan baraj. Ayrancı'nın geçim kaynakları arasında tarım ve hayvancılık gelmektedir. Bu sebepten ötürüdür ki kısıtlı olan su kıtlığını gidermekte Ayrancı Barajı'na düşmektedir. Toros eteklerinde eriyen karların ve akarsuların beslediği Ayrancı Barajı bahar aylarında tam bir görsel şölen sunmaktadır.
Muhteşem bir kuş cenneti Akgöl. Ayrancı sınırlarında bulunan Akgöl Kuş Cenneti göçebe kuşların oldukça uğrak bir yeridir. Tamamen doğal güzellikleriyle doğal fotoğrafçıların ilgisini çeken Akgöl Kuş Cenneti her yaşta insanın görmek isteyeceği muazzam bir güzellik ve doğa harikasıdır. Ayrancı yeraltı şehri Ambarhöyük. Ayrancı'nın Ambar köyünde yer alan ve asıl adı Sidamara olan antik kent 1875 yılından bu yana bilinmektedir. Çok eski çağlardan kalan Ambarhöyük koruma altında olup birçok tarihi yapının da ev sahibi konumundadır. Arkeoloji kazılarının hala devam ettiği Ambarhöyük tamamen bir yeraltı şehri olarak bilinmektedir. Ayrancı'nın kadim kalesi Divle Kalesi. Bereketli topraklar diyarı Ayrancı'nın Divle köyünde bulunan kale adeta tarihe meydan okumaktadır. Divle Kalesi tamamen oyularak oluşturulmuş bir yapıdır. Eski dönemlerde savaş zamanlarında kullanılan Divle Kalesi'nin birçok giriş ve çıkış yolu bulunmaktadır. Dünyanın en iyi peyniri Divle Obruk peyniri. Ayrancı'ya özgü bir peynir olan Divle Obruk peyniri yapım aşamasında bir obruk mağarasında muhafaza edilen tulum peynirleri olgunlaşma sürecinde tamamen doğal yollarla turuncu bir hal almakta ve dünyanın en iyi peynirlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Tamamen doğal olan bu peynir hem lezzeti hem de eşsiz olması sebebiyle dünyada tektir. Beyaz ve kırmızının en güzel hali Ayrancı kirazı. Ayrancı'nın en büyük geçim kaynakları arasında meyvecilik yer almaktadır. Meyvecilik sektöründe de kırmızı ve beyaz kirazın çok önemli bir yeri bulunmaktadır. Öyle ki tadından yemeğe bile kıyamayacağınız Ayrancı kirazları toprak yapısına bağlı kendine özgü renk ve kokusuyla adeta birer lezzet destanıdır. Ülkemizi İç Anadolu bölgesinde yer alan Türk dilinin başkenti Karaman ilimize bağlı Ayrancı ilçesi Karaman il merkezine yaklaşık 35 kilometre uzaklıkta olup tren ve otobüs seferleri sürekli bulunmaktadır. Evet sevgili dostlar, güzel ve şirin ilçemiz Ayrancı'ya bol köpüklü ayranından içmek için bile gitmemiz yeterli olabilmektedir. Ayrıca yaz aylarında Ayrancı'yı ziyaret edersek mutlaka kirazlarının da tadına bakmamız gerekir. Öyleyse en kısa zamanda yanınıza huzuru, güzelliği, sağlığı, mutluluğu alın ve Ayrancı ilçemize yelken açın, güzelliklerle kalın, bizlerle kalın, hoşça kalın.